Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta elmas kapmaca oynayacağız. Görev yapmaya da çalışacağım. Şimdi görev yapmam zor. Elmas kapmaca oynuyoruz. Evet, görev de varmış zaten onunla ilgili. Tara ile gireceğim elmas kapmacaya. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Girdik savaşa. Taşıdım. Oyunu aldım. Canımız az. Dikkatli olmamız lazım. Ay öleceğim. Bir vuruş daha yaparsa bu. Öleceğim. Ama öldüm ya. Neyse. Ulti birleşirlerse atacağım. Dur, şunları yapabildim mi? Şey çekti ya. Elmas geldi de. Evet, elmaslar bende. Hadi inşallah yeneriz arkadaşlar. Şu köşeye gideceğim. Şuraya giriliyor mu ya? Yok. Hadi almasınlar bunu, almasınlar, alamasınlar, alamasınlar. Aldım. Vallahi aldılar ya. Tamam. Dynamite aldım. Almaları sıkıntı olur. Ben o yüzden çalıya saklanacağım. Tamam. Şu an 15 elmasımız var. 17 oldu. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Bakalım kaç hasar vermişiz. Bayağı verdik de. Evet. Çok az vermişiz aslında. 14. Evet. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.